توفنا مع الأبرار.
Şu günlerimizde maalesef camilerimizin kapalı olduğu, Allah'ımızın evlerine gidemediğimiz, koşamadığımız şu mahzun Ramazan günlerinde evlerimizi camilere çevirelim. Evlerimizi bir odasını mabetlerin bir şubesi yapalım ve teravih namazlarımızı ailecek kılalım. Hocam ben nasıl hocalık yapacağım? Elem Tera'dan aşağısını yani 10 tane sure var. Bunu zaten teravihlerden, camilerden biliyoruz. Yani normal kendi kıldığın gibi bir niyeti farklı. Niyet ettim Allah'ın namaz, teravih namazı kılmaya ve kıldırmaya. Bu kadar basit. Ve okurken de bir tek Fatiha ile Zamm-ı Sure'yi sesli okuyacaksın. Rükû, işte secde tekbirlerini sesli söyleyeceksin. Bunun dışında değişik bir şey yok. Farklı bir dua yok, farklı bir uygulama yok. Kendi kıldığın namazın sesli modeli, niyetine de ufak bir rutuşla beraber oldu cemaatle namaz. Evin aile reisi veya varsa evde bazen gençler babalarından daha bilgili, daha işte hafız olabiliyor veya Kur'an'ı daha güzel okuyabiliyor, daha ilim sahibi olabiliyor. Bazen boynuz kulağa geçer derler ya, bazen evlatlar babalardan daha ilim olarak ileride olabiliyor. Kim ehilse, kim bu işe daha yatkınsa mutlaka birinin imametinde ailecek bu namazı, teravih namazını evlerimizde ihya etmeye çalışalım. Tembellik yapmayalım muhteremler. Çok kısa bir ömrümüz var.